Arkadaşlar, bu sabah gene her sabah olduğu gibi eşime kahvaltı hazırlıyorum arkadaşlar. Bakın kahvaltıda ne var? Görüyorsunuz değil mi? Böyle güzel bir kahvaltı var mı arkadaşlar? Bakın. Bu neymiş? Nanemiz, top kıvırcığımız, zeytinimiz, üç dört çeşit zeytinimiz var arkadaşlar. Peynirimiz, evet. Ezine peyniri, Kars kaşarı, tereyağı. Kayınvalidemin kendi eliyle yaptığı tereyağı da var. Arkadaşlar ışıklar az geldiği için evet. Bakın benden tarafı olan kayınvalidemin yaptığı, Allah razı olsun. Öbür tarafta da yoğurdun kaymağını alıyor, çalkalıyor. Yarım saat sonra üzerinde kaymak. Bu tarafta da eritme peynir. Evet, bu da anzerbal arkadaşlar. Evet, bir arkadaşımız bize gönderdi sağ olsun. Bu da domates salatamız. Bu da kaşar peynirimiz, demin söylediğimiz gibi. Evet. Bir de size çok özel bir şey açacağım. Göreceksiniz içinde. Bakın. Havuç, patlıcan, biber ve domates. Şu anda çıkartmayacağım. Neden? Eşim namaz kılıyor çünkü. Namazını bitirsin inşallah. Bunu da dışarı çıkartacağız. Tam açamıyorum. Kusura bakmayın. Bakın biraz açayım. Gördünüz mü? Oh, şu cihaz çok güzel arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Yemin ederim bak. on numara bir cihaz. on beş dakikada pişiriyor. Allah nazar vermesin inşallah maşallah. Allah nazar vermez. Evet. Şu kaşarımız da Konya'dan geldi arkadaşlar. Şu kaşar, pardon, özür dilerim. Kavurmamız da Konya'dan geldi. Evet, çok güzel. Şu anda üzerinde streç var. Difrizde olduğu için biraz sonra açacağım onu. Evet. Geçiyoruz. Dolabımızın şerafından böyle geçelim. Evet, şimdi burada da mantarımız var. Evet, nedir? Tereyağlı mantarımız. Evet, ateşimizi yakalım şimdi inşallah. Evet, ateşimizi de yakalım şurada. Bazı zaman ocağımız da böyle azizliği tutuyor işte. Bir bakalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim demediğimiz için yanmadı. Bismillahirrahmanirrahim'imizi dedik ve evet, şu anda mantarımızı koyduk arkadaşlar. Biraz da şuradan çekmeceden şey alalım. Zeytinyağımızı alalım. O zeytinyağı da olmazsa olmaz. Arkadaşlar evet, İzmir zeytinyağı. Sağ olsun. İzmir'de bir tane Ali Baydemir asker arkadaşım var. O gönderdi sağ olsun. Evet arkadaşlar, şunun kapağını da açalım inşallah. Evet, koyuyoruz. Evet, zeytinyağı da koyalım. Ya ama işte bunlar şey, sağlık. Heh, fazla koymayayım. Heh. Fazla da koymak şey değil yani, çok yağlı olmasın. Kilo almayalım. Zeytinyağından kilo alınmaz da. Evet arkadaşlar.
Ve gördüğünüz gibi evet. Şimdi teflon da özel olduğu için ne yapacağız arkadaşlar? Çekmeceden ne alacağım? Tahta bir kaşık alacağım. Evet, tahta kaşık olmazsa olmaz. Evet, tahta kaşığımızı alacağız arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Hem kamerayı çekip hem şey yapmak biraz bana şey olduğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, tuzumuzu da atalım. Bu da yeni çıkmış. Oğlum sağ olsun. Bize şeyden getirmiş. E, anneler günü için annesine doğum günü hediyesi. Allah razı olsun. Allah böyle evlatları eksik etmesin inşallah. Sağ olsunlar, var olsunlar. Evet, şimdi karıştıralım. Evet arkadaşlar. Sonra da tabii ki bunun üzerine güzelce eriyince yumurta kıracağım. Yumurtamız ne olacak? Yumurtamız da tabii ki köy yumurtası arkadaşlar. Evet, maalesef köy yumurtamız. Sağ olsun. Sevenimiz çok. Vallahi Allah razı olsun. Şöyle iyicene açalım da. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Bakın bakın. Ey yavrum hey. Neymiş? Sarımsak. Bunlarda burada da şeyimiz var ama şu bizim eşim bunu koyuyor ama şunun içine mi bunu da almak yani tek elle olunca zor oluyor tabii. Üç tane de köy yumurtası. Gezen tavuk yumurtası yani aldık elimize. Evet, benim hanım bakın derli toplu ve düzenlidir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Hep derli toplu ve düzenli. Evet, yumurtalarımızı da aldık. Her sabah da birer tane de sabah akşam birer kayısı yiyoruz. Bunun içinde de çileğimiz var arkadaşlar. Görün size. Bunun çileği de göstereyim. Bozulmasın diye tabii ambalajda. Bakın. Çilekler bakın. Evet. Bak. Gördünüz mü? Of. Çok güzel ya. Tam şu anda bu mevsimde çilek mevsimi arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Mantarımız bakın pişmeye başladı. Oh yarasın be vallahi. Oh, arkadaşlar kusura bakmayın. İnşallah herkes ya arkadaşlar ya şimdi e, şimdi insanlar artık şey yapmıyorum. Neden biliyor musunuz? Artık yani karı koca çalıştığı için tek olanlar da zaten geçiniyor. Bir iki tane arkadaş kendi kendilerine çayımıza da bakalım arkadaşlar. Demlenmiş mi? Evet. Daha demlenmemiş. Dibe çökmemiş. Yani artık herkes yiyor bence. Yani Allah inşallah herkese de nasip etsin. Gerçi hani köydeki mantar gibi bu olmuyor ama yani herkes yiyor. Arkadaşlar ben Kaya Dişsağlam. Kanalıma abone olun. Beni izleyin ve yorum yapın. Dikkat ediyorum arkadaşlarım. Beni seven arkadaşlarım var ama takip etmiyorlar arkadaşlar. Herkese görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bize de afiyet olsun.